Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün T Y T videolarında ikinci dersimizdeyiz. İkinci dersimizde canlıların temel bileşenlerine geçeceğiz ve bu videoda arkadaşlar su, mineraller, asitler, bazlar ve tuzlar kısmına kadar geleceğiz arkadaşlar. Yani şu kısmı anlatacağız. Şu an kazanımlarına bir bakalım dedik. Kazanım olarak arkadaşlar buraya alakalı kazanım alt maddesi sadece şunlar. Diyor ki bir tanesinde su, mineral, asitler ve bazların canlılar için önemli belirtiyor. Yani dikkat ederseniz kimya için önemini demiyor. Fizik için önemli demiyor. Canlılar için önemli diyor. Bu yüzden ki hani e, su, mineral, asit, baz ve tuzların böyle çok absürt kimyasal özellikleri bizi ilgilendirmiyor. Bizi canlılar için önemi ilgilendiriyor arkadaşlar. Yani günlük hayata vuracaksınız arkadaşlar. Mesela Ö S Y M ne soruyor? Selülozun kimyasal yapısını sormuyor. Selüloz bağırsaklardan geçerken hazmı kolaylaştırıyor mu? Bunu soruyor arkadaşlar. Minerallerden de kalsiyum, potasyum, demir, iyot, flor, magnezyum, sodyum, fosfor, klor, kükürt, çinko. Bu minerallerden sormuşuz demek ki. Yani şu minerallerin hepsinden soru gelebilir. Hepsi sizi arkadaşlar ne yapabilir? Sorumlu olarak karşınıza çıkabilir. Evet. Kazanımlarla alakalı özel bir şey söylemiyor arkadaşlar bu mevzuyla alakalı. Şimdi ders videosu başlasın. Evet gençler. T Y T videolarında ikinci videonun konu anlatımına geçtik. Az önce bu kısmın kazanımlarından bahsettik size arkadaşlar. Canlıların temel bileşenlerine giriş yapacağız bu videoda ve suyu, mineralleri, asit baz tuzları bitireceğiz ve arkadaşlar inorganik bileşkeyi bitirip arkadaşlar selasını okuyacağız. Şimdi canlıların temel bileşenleri nedir? Canlıların temel bileşeni şudur. Nasıl bir canlıyı meydana getiren arkadaşlar ortak özellikler varsa, nasıl bir canlıyı canlı yapan arkadaşlar belli unsurlar varsa, aslında canlı metabolizmasını demeyeyim de canlının o anatomik yani somut yapısını meydana getiren kimyasal maddeler var ve bütün canlılarda bu kimyasal maddeler neredeyse ortaktır arkadaşlar. Yani aslında biz şu an biyolojinin kimyasını anlatıyoruz. Nereye zaman hücreye geçeriz o zaman biyolojinin kimyasından kurtuluruz. Hala biyolojiyi tam manası anlatıyor sayılmayız arkadaşlar. Biz canlının temel bileşenlerini yapısına göre ikiye ayıracağız. İnorganik bileşikler ve organik bileşikler diyeceğiz saygıdeğer arkadaşlar. Tekrar ediyorum, biz canlı organik bileşikleri arkadaşlar ve inorganik bileşikleri diye ikiye ayıracağız yapısına göre, kimyasal yapısına göre. Eğer siz bir bileşiği sentezleyebiliyorsanız veya evrende bir canlı bir bileşiği sentezleyebiliyorsa o bileşiğe organik bileşik diyorsunuz. Eğer bir bileşiği hiç kimse sentezleyemiyorsa, doğada zaten hazır varsa bu bileşiğe inorganik bileşik diyorsunuz. Karbon ve hidrojen atomlarından en az birini bulundurmayana inorganik. İkisini birden mutlaka bulunana organik diyoruz. Bütün inorganik bileşikler küçüktür. Yani hücre zarından geçebilecek kadar küçük yapılıdır, minnaktır. Ancak e, organik bileşiklerin minnak olanları da vardır, büyük olanları da vardır arkadaşlar. Kim inorganik, kim organik? Bunları bilmeniz gerekiyor. Su, mineral, asit, baz ve tuzlar inorganik diye geçiyor.
Ee, karbonhidratlar, lipidler, proteinler, enzimler, hormonlar, A T P, nükleik asitler e, de arkadaşlar organik diye geçiyor. Şimdi inorganik bileşiklerle başlayacağız. Özelliklerini söylemiştik. Ne dedik arkadaşlar? Ee, bunları yapıya katılırlar dedik. Dememize gerek var mı bilmiyorum ama dedik arkadaşlar. Diyelim bakalım. Yapıya katılırlar derken ne demek istiyoruz? Mesela kemiğin yapısına katılırlar. Mesela kasın yapısına katılırlar arkadaşlar mineraller. Düzenleyicidir. Neden düzenleyicidir? Özellikle bazı enzimlerin yapısına kofaktör olarak katıldıkları için düzenleyicidir deriz. Düzenleyici kavramı ne demektir? Bir molekül enzim veya hormonun yapısına katılıyorsa veya onların çalışmasını sağlıyorsa bu moleküle biz düzenleyici diyoruz. Küçük yapılıdır. Bütün organik bileşikler hücreden geçebilecek kadar küçüktür. Az önce söyledik arkadaşlar. Ve hiçbir inorganik bileşik hücresel solunumla enerji vermez. Özellikle hücresel solunum dedim burada çünkü bunun bir istisnası var. Bazı mineraller, bazı mineraller, bu notu bence siz de yazın arkadaşlar. Kemosentezle, kemosentezle enerji verebilirler. Bu bir istisna. Sorularda hücresel solunumla dediğinde doğru kabul edebilirsiniz ama enerji vermez çok doğru bir tanım değil. Dedikten sonra kahvemizden bir yudum alıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Su. Çayın da zaten büyük çoğunluğu su arkadaşlar. Su hayati bir sıvıdır. Bulmacalarda geçer arkadaşlar. Burada hikaye kısmı. Yapıya en çok katılan bileşik neredeyse yüzde yetmişimiz su. Dünyanın da yüzde yetmişi belki daha fazla su arkadaşlar. Fotosentezle çıkan, açığa çıkan e, oksijenin kaynağı yine arkadaşlar nedir? Sudur. Yani fotosentezle, fotosentez reaksiyonunda da fotoliz dediğimiz bir olay gerçekleşir. Fotolizde arkadaşlar suyu parçalıyorsunuz ve parçalanma neticesinde e, oksijen açığa çıkıyor. Ama tabii bütün fotosentez olaylarında e, su kullanılmadığı için her fotosentez olayında da oksijen açığa çıkar diyemeyiz. Mesela H iki S kullanılan e, solunum, e, ferma, fermentasyon çıkıyor. Fotosentez olayı vardır arkadaşlar. Mesela H iki S kullanılan da oksijen yerine kükürt çıkabilir arkadaşlar. Ama tabii ki doğada özellikle bitkiler ve algler için düşündüğümüzde onların hepsi su kullanılır. Dolayısıyla doğadaki oksijenin kaynağı da sudur arkadaşlar. Enzimlerin çalışmasına baktığımızda en az yüzde on beşlik bir su yoğunluğu istiyor. Yani yüzde on beşin altına indiği an arkadaşlar enzimler çalışamıyor. Böyle bir durumu da var. Şimdi bunlar suyun hikaye özellikleriydi. Suyun bir de arkadaşlar gerçekten sorularda karşımıza gelecek olan özellikleri var. Mesela bunlardan bir tanesi adezyon kohezyon kuvveti. Nedir hocam adezyon kohezyon kuvveti? Sevgili arkadaşlar, su moleküllerinin birbirine tutunma kuvvetine kohezyon, suyun su molekülleri dışında bir yere tutunma kuvvetine ise adezyon diyoruz. Tekrar ediyorum. Su moleküllerinin birbirine tutunma kuvvetine kohezyon, su dışı molekülleri tutunma kuvvetine ise arkadaşlar adhezyon diyoruz. Bu iki kuvveti çok önemli. Neden önemli? Bu kuvvetlerin arkadaşlar canlılar için önemleri var. Şimdi o önemlerinden bahsedeceğiz. Özellikle bitkilerde kökten alınan suyun yapraklara kadar iletilmesinde en temel faktörlerden birisi kohezyondur.
Tali yani yan faktörlerden birisi de adezyondur. Düşünsenize bir sekoya ağacı yüz otuz metreye kadar çıkabiliyor. yüz otuz metrelik bir ağacın yapraklarına kadar suyun iletilmesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Kohezyon ve adezyon terleme kuvvetiyle birlikte suyun taşınmasındaki en önemli faktörler diyebiliriz. Başka ne vardır kohezyonla alakalı? Arkadaşlar özellikle suyu düşündüğümüzde bir su arkadaşlar birikintisini veya gölü düşündüğümüzde bir sulak alanı düşündüğümüzde su moleküllerinin havayla temas ettiği alanlar biraz dayanıklıdır. Çünkü hemen onun altında su molekülleri birbirine hidrojen bağlarıyla, kohezyonla bağlıdır. Bu yüzden şurada özellikle bazı böcekler hareket edebilir, yürüyebilir arkadaşlar. Biz böceklerin yürümesini sağlayan bu olaya yüzey gerilimi diyoruz. Ve yüzey geriliminin oluşumu tamamen kohezyona bağlıdır arkadaşlar. Devam edelim. Suyun başka özellikleri buharlaşma, yoğunlaşma ısısı. Su buharlaşırken hidrojen bağları kopar. Hidrojen bağları koparken arkadaşlar ortamda enerji alır. Bu yüzden buharlaşmanın olduğu ortamda serinleme vardır. Hocam ne demek istediniz? Ya yüzünüzü yıkadınız. Yüzünüzü yıkadıktan sonra kendinizi serin hissetmiyor musunuz? Evet hissediyorsunuz. Veya terlediğinizde ter soğudu derler. Ter soğuyunca kendinizi soğuk, serin hissetmiyor musunuz? Veya deniz kenarlarının serin olduğunu hissetmiyor musunuz? Dedikten sonra bir yudum çay alıyoruz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Yoğunlaşırken de ne oluyor? Yoğunlaşırken de hidrojen bağları oluşuyor ve ortama ısı veriyor arkadaşlar. Bu yüzden mesela kar yağdığında, yağmur yağdığında ortamda bir ılımanlık olur. Mesela çok kar yağdığında böyle rüzgarsız, tipisiz, normal lapa lapa kar yağdığında dışarıda bir sıcaklık hissedersiniz. Böyle atkılar matkıların içinde terlersiniz. Bunun sebebi arkadaşlar bu suyun bu şekilde yaratılması sevgili arkadaşlar. Diye geçelim suyun özü, öz ısısının e, yüksek olması. Hocam öz ısısı nedir? Aslında bu kimyacıların ya da fizikçilerin işi, bilmiyorum. Beni ilgilendirmediği için bilmiyorum. Ama öz ısının tanımı şu arkadaşlar. Bir molekülün sıcaklığını bir santigrat derece arttırmanız için gereken ısı miktarına öz ısı deniyor. Eğer siz bir molekülün sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için ne kadar çok enerjiye ihtiyaç duyarsanız öz ısısı o kadar yüksektir arkadaşlar. Su da öz ısısı en yüksek molekül olmasa da öz ısısı en yüksek moleküllerden biridir. En yükseği kimdir? Bilmiyorum arkadaşlar. Evet, suyun öz ısısının yüksek olması, geç soğuması ve geç ısınmasına sebep oluyor. Bu özellikle deniz yaşamındaki canlıların suyun sıcak ısınmasına veya soğumasına uyum sağlamasına vakit kazandırıyor veya göçecek balıkların veya yer değiştirecek balıkların da yer değişmesine vakit tanıyor. Aynı şekilde mesela bizim kanımızın da arkadaşlar kaynamasına engel oluyor. Böyle güzel bir özelliği var arkadaşlar öz ısının. Burada bir not almışız. Not almışız. Bakın diyor ki arkadaşlar, diyor ki su donarken hacmi artar, yoğunluğu azalır. Evet arkadaşlar, e, su, antimon ve bizmut. Kimya öğretmeni değilim ama sanki böyle bir şey hatırlıyorum. Bu üç molekül arkadaşlar buz haline geldiğinde, soğuduğunda genleşiyor. Normalde moleküller ısınınca genleşir dedikten sonra bir yudum daha çalıyoruz.
İşte suyun bu özelliği aslında çok hayati bir özellik. Yani resmen suyun yapısına kodlanmış. Demiş ki suya, e, suyu yaratan sen demiş bu şekilde olacaksın ki dünyada yaşam devam edebilsin. Nitekim su donduğunda arkadaşlar donan su molekülü yoğunluğu düştüğünden yukarı çıkıyor. Yani su denizler, okyanuslar üstten donuyor. Alttan donmuyor. Alttan donsaydı ne olurdu? Balıklar ölürdü arkadaşlar. <laughs> Evet, devam edelim. Suyun son önemli özelliği ise çözücülüğü sevgili arkadaşlar. Nedir çözücülüğü? Şudur. Mesela sevgili arkadaşlar e, su, su tutma meselesi çözücülük aslında. Böyle moleküller su tutuyor. O meselesi ve bu önemli. Neden? Çözücülüğü sayesinde bazı zehirli maddeler zehirsiz hale geliyor sevgili arkadaşlar. Mesela amonyak üretiliyor kanımızda, üre üretiliyor ama kanımızdaki sıvı miktarının fazla olması bunların bize anında zarar vermesini engelliyor sevgili arkadaşlar. Çözücülüğün bir katkısı da gerek bitkilerde, gerekse hayvanlarda ve gerekse insanlarda arkadaşlar besinlerin, minerallerin taşınmasını sağlıyor diyoruz. Zehirli maddenin seyreltilmesini sağlıyor, taşınmayı sağlıyor. Su iyi bir çözücüdür ama mükemmel bir çözücü değildir. Mükemmel bir çözücü olsaydı ne olurdu? Evren yok olurdu arkadaşlar. Neden? Bütün bitkiler çözülürdü. Bu yüzden suyun mükemmel bir çözücü olmaması fosfolipidin çözülmemesi adına önemli. Aha. Neler demişiz? Bakın iki tane not yazmışız. Demişiz ki suyun hücre zarından geçişi sırasında A T P harcanmaz. Su az yoğundan çok yoğuna, çok yoğundan az yoğuna, izotonik ortamda geçiş, her yerde geçiş yapabilir. Ve suyun taşınması sırasında hücre zarından geçiş esnasında bakın altını çiziyorum. Hücre zarından geçiş esnasında asla A T P harcanmaz arkadaşlar. He, diyeceksiniz ki hocam kontaktil koful var. Arkadaşım kontaktil koful sitoplazmada çalışıyor. Hücre zarında çalışmıyor. Kontaktil kofulun çalışması suyun hücre zarına kadar geçmesini sağlar. Hücre zarından geçerken su A T P harcanmaz. Su hücre zarından geçerken suda e, kanal proteinleri var hücre zarında. E, aquaporin denilen kanal proteinleri var. Aquaporinler sayesinde su geçişi sağlanır. Bu da aslında suyun kolaylaşmış difüzyonla da geçebileceğini bize gösteriyor. Bunu madde alışverişine bırakalım, ayıp olmasın arkadaşlar. Evet, geçelim sevgili arkadaşlar minerallere. Suyla ilgili her şeyi söyledik, yeterli. Mineraller ne yapar? Minerallere bakalım arkadaşlar. Mineraller bir kere hepsi küçük moleküllü. Büyük moleküllü mineralimiz yok arkadaşlar. Bunu ifade ediyoruz. Şu tiki koyalım da ayıp olmasın arkadaşlar. Tik koyalım, tik. Aha da tik koyalım. Evet. Su neymiş? Küçük molekülmüş. Yani hepsi hücre zarından geçebilirler. Kimisi arkadaşlar mineraller, kimisi yok. Ya. Hepsi kolaylaşmış difüzyonla geçer arkadaşlar. Hücresel solunumda enerji vermezler demişiz. Bunu özellikle hücresel solunum dedik ve bunun notunda söylemişiz. Demişiz ki arkadaşlar kemosentez sırasında mineral enerji verebilir. Önemli bir nokta. Yapıya katılırlar. En temizi dişin ve kemiğin yapısına katılırlar. Bileşik enzim yapısına kofaktör olarak katılırlar. Arkadaşlar kofaktör kavramı önemli. Bunu enzimleri anlatırken söyleyeceğiz. Bütün canlılar mineralleri dışarıdan hazır alır. Aslında bütün canlılar inorganik bileşikleri dışarıdan hazır alır. Tekrar diyorum, bütün canlılar inorganik bileşikleri dışarıdan hazır alır. Dışarıdan hazır alınmayan organiktir. Yani aslında biz ototrofluk, heterotrof kavramını, ototrof, heterotrof kavramını organik besin için kullanıyoruz. İnorganik besini herkes dışarıdan aldığı için sakın inorganik bileşiği dışarıdan alan canlı heterotrof demeyin arkadaşlar. Ototrof da heterotrof da inorganik bileşiği dışarıdan alır.
Hepsinin kendi öz görevi vardı eyvallah. Çünkü metabolik faaliyetlerde enzimlere kofaktör olarak katılıyorlar. Bu sebeple mineral eksiklikleri bizde sıkıntılar çıkarır, hastalıklar çıkarır arkadaşlar. Hatta azı da fazlası da zarar verebilir minerallerin arkadaşlar. Hücre içi ve dışında tuz halinde bulunabiliyor ki zaten tuz olarak alıyoruz çoğu minerali biz. Eksikliklerinde, fazlalıklarında hastalıklar meydana geliyor diyoruz ve bazı minerallerin görevlerini anlatalım sizlere. Bunlardan kalsiyumla başlayalım. Vücudumuzda en fazla bulunan mineral kimdir? Vücudumuzda en fazla bulunan mineral kalsiyumdur arkadaşlar. Kalsiyum kemiğin ve dişin yapısına katılır bir arkadaşlar. Pıhtılaşmada protrombinin oluşmasına yardımcı olur iki. Yani pıhtılaşmaya yardımcı olur kabaca arkadaşlar. üç. üçü unuttum. üç ne yapıyordu? Evet. Özellikle arkadaşlar sarkoplazm retikulumda kalsiyumlar yoğun bir şekilde bulunuyor. Dolayısıyla kas kasılmasına katkı sağlıyor. üç. Bir de arkadaşlar aksondan dendrit, dendritten aksona sinaps sırasında da kalsiyumlar e, akson ucuna girerek arkadaşlar e, de, ne yapıyor? İmpuls iletimini sağlıyor diyoruz arkadaşlar. Bunlar da biline diyoruz. Fazlası böbrek taşına sebep olurmuş. Onu da ayrıca arkadaşlar aklınızda tutabilirsiniz. Fosfor da kalsiyum gibi yine kemik ve dişin yapısına katılıyor. Ayrıca çok önemli moleküller olan A T P'nin, D N A'nın, R N A'nın, N A D'ın, F A D'ın, N A D P'nin hepsinin yapısında fosfor var arkadaşlar. Ayrıca pH'ın dengelenmesinde asitlik bazlıktan dolayı da arkadaşlar görevleri var. Demire bakalım. Demir özellikle hemoglobin yapısına katılıyor. İnsanda kanda oksijen karbondioksit, özellikle oksijen taşıyan hemoglobinin arkadaşlar hem grubunda demir var. Globin kısmı protein. Kana kırmızı rengini demir vermez arkadaşlar. Kana kırmızı rengini globin proteini verir. Nitekim miyoglobin de kaslarda vardır. Kaslar da kırmızıdır lütfen. Kana ne vişne suyu ne de demir kırmızı rengini vermez arkadaşlar. Ayrıca demir C vitamini emilimini sağlıyor. Mesela biz bunu arkadaşlar C vitamini sayesinde emiliyormuş ya. E, demir arkadaşlar. Mesela bunu B vitamini olarak anlatıyorduk eskiden. E, bu kitaba baya baya girdi. Yani kısacası diyor ki kitap e, demirin ince bağırsaktan kana geçişini C vitamini sağlıyor diyor. B vitamini demiyor arkadaşlar. Ayrıca bitkilerde klorofil sentez sırasında kullanılan enzimin yapısına da kofaktör olarak katılıyor. Bu yüzden demir eksikliğinde bitkilerde yapraklarda sararma meydana gelebilir. Gelelim magnezyum mineraline. Magnezyum minerali de yine kemik ve dişlerin yapısına katılıyor. Bazı solunum fotosentez enzimlerinin yapısına katılıyor arkadaşlar. Klorofildeki merkez atom magnezyumdur arkadaşlar. Yani çok önemli olmasa da klorofilin yapısında merkezde bir magnezyum var arkadaşlar. dört tane porfirin halkası var. Aha size kimya anlatıyorum. Müfredat dışına çıkıyorum. Çok güzel oluyormuş arkadaşlar. Bir kere de ben çıkayım. Sonra bir de arkadaşlar fitol zinciri var. Bakın bu klorofil arkadaşlar. Uçurtmaya benziyor. Ortasında magnezyum var ve güzel yeşil bir renk oluşturuyor klorofil. Eksikliğinde tabii ki bitkilerde sararma, bitkilerde yaprak dökme gibi olaylar görülüyor. İyot mineraline baktığımızda endokrin sistemde göreceğimiz metabolizma hızımızı ayarlayan tiroid bezinden salgılanan yegane hormonlarımızdan tiroksin hormonunun yapısına katılan iyot vardır. Eksikliğinde tiroid bezi büyür ve basit guatr dediğimiz bir hastalığa yol açar.
Sodyuma bakalım arkadaşlar. Sodyum ne yapar? Sodyum efendi arkadaşlar kasların uyarılmasında, sinirsel işlevde, hani sodyum potasyum pompası var ya, yine kasların kasılması sırasında da sodyum kaslara girerek depolarizasyon dediğim uyarılmayı sağlıyor. Yine arkadaşlar vücut sıvılarının osmotik dengesi veya Türkçesi su dengesini sağlar. Çünkü sodyum, klor ve potasyumun su tutucu özelliği var arkadaşlar. Flora geldiğimizde ise yani arkadaşlar bütün diş macunlarında flor çok ön plana çıkmıştır. E, özellikle diş macunlarında kullanılır ki zaten diş sağlığının korunması için flor çok önemli ama bildiğim kadarıyla temizlik malzemesi olarak da kullanılıyor diyoruz. Çinko özellikle arkadaşlar bazı enzimlerin ve insülin yapısında çinkoya rastlıyoruz. Çinko hani e, haberlerde demeyeyim reklamlarda çinkolu çocuklara şuruplar var ya, işte o Z N'ler. O çinkolar nedir arkadaşlar? Bağışıklık sistemi güçlendirsin diye. Çünkü bağışıklık sistemine katkısı var selenyumla birlikte. Klora geldiğimizde ise midedeki hidroklorik asitin pepsinojeni pepsine dönüştürdüğünü unutmayalım. Yani sindirime yardımcı olur klor. Aynı şekilde su tutma kapasitesi vardı hani sodyum gibi arkadaşlar. Potasyuma geldiğimizde yine asit baz dengesiyle birlikte su dengesinde görevleri var. Çünkü sodyum, klor, potasyum tuzdur bunlar hepsi. Sodyum klorür tuzu, potasyum klorür tuzu gibi düşünelim. Yine sodyumla birlikte kas ve sinir işleminde görevleri, aynı görevleri var arkadaşlar. Fazla alındığı takdirde kalp ve böbreklerde problemlere yol açıyormuş potasyum efendi. Kükürt ise bazı amino asitlerin yapısına katılır. Zannedersem sistein ve metionin olabilir. İnşallah sallamadım. Google'a bakarsınız. Sistein ve metionin amino asitlerin yapısında arkadaşlar kükürt var mı? Evet, çayımızın son yudumunu alalım. Soğumuş çayımız. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Beğenmedim sayın. Çayın, çayın son halini beğenmedim. Evet, asitler, bazlar ve tuzlara geldik. Asitler ve bazların kimyasal özellikleri bizleri pek ilgilendirmiyor saygıdeğer arkadaşlar. Ama yine de söyledik yani. İşte suda çözünürlüğüne H artı iyonu veren, turnusol kağıdını maviden kırmızıya çeviren, tadları ekşi olan yakıcı molekülleri asit. Turnusol kağıdını kırmızıdan maviye çeviren arkadaşlar, suda çözünürlüğüne O H iyonu veren ve tadları yine acı ama yine yakıcı olan moleküllere de bazik diyoruz arkadaşlar. İşte efendim sabun nedir? Brokoli nedir? Brokoli bazikmiş. Abicim brokolinin bazik olduğunu bilsen ne olur bilmesen ne olur. Y K S'de size böyle bir şey sormazlar. Sakın oturup da bunları öğrenmeyin. Size bileceğiniz şeyleri yazdırdım ben zaten. Evet, bir çözeltinin ne kadar asidik veya bazik olacağına karar veren molekülümüz kimdir? H artıdır sevgili arkadaşlar. Bir molekülün ne kadar asidik veya bazik olduğunu karar veren ölçülmesini sağlayan H artıdır. Zaten arkadaşlar pH'ın açılımı nedir? Power of hydrogen. Yani hidrojenin gücü. Hidrojen ne kadar fazlaysa o ortam veya sıvı o kadar e, asidik. Hidrojen ne kadar azsa o ortam o kadar bazik sevgili arkadaşlar. Öyle düşünelim. pH ölçüldüğü metreye pH metre deniyor. pH metrede değerlerimiz sıfır ila on dört arasında değişiyor. sıfır ila yedi arasındaki ortamlara asidik, yedi ila on dört arasındaki ortamlara bazik diyoruz. yediden on dörde doğru giderken hem baziklik artar hem pH artar. yediden sıfıra doğru giderken ise arkadaşlar asitlik artar, pH azalır. Tekrar diyorum, yediden on dörde doğru giderken hem pH artar hem baziklik artar. yediden sıfıra doğru giderken asitlik artar ve arkadaşlar pH azalır. Yani asitlikle pH ters orantılı, baziklikle pH doğru orantılı sevgili arkadaşlar.
Bilmeniz gereken mesela midemiz asidiktir. iki. Hatta ilk salgılandığı hidroklorik asit sıfır nokta sekizdir pH'i. iki derecede sabitlenir. Saf su yedidir. E, kanımız yedi nokta iki yedi nokta dört civarı zannedersem. Tükürük yedi nokta dört civarı. İnce bağırsağımız, kalın bağırsağımız bazik ortamdır arkadaşlar. Bunların dışında kalan ortamların e, pH'ını bilmenize gerek yok arkadaşlar. Evet, burada bir notumuz var. Notumuzu okuyalım. pH değişimleri enzimleri denatüre edebilir. Tıpkı arkadaşlar sıcaklık gibi. Bu sebeple insan vücudunda meydana gelecek pH değişimleri ölümcül olabilir. Mesela örnek vermişim. Kan pH'nin yedi nokta dört iken yediye düşmesi veya yedi nokta sekize çıkması insanı birkaç dakikadan fazla dayandıramaz, öldürebilir. Bu yüzden hasta olduğunuzda ve çeşitli böyle kusmalar musmalar yaşadığınızda vücudunuz tepki veriyor arkadaşlar. Doktora gidin. Ateşiniz çıktığınızda doktora gidin arkadaşlar. Diğer bir notumuz var. Sindirim kanalının farklı bölgeleri farklı pH değerindedir. Mesela ağzımız nötre yakın, midemiz asidik, ince bağırsağımız bazik. Bu iyi bir şeydir. Niye? Bizim midemizde görev yapan kuvvetli bir enzim olan proteinleri haşat eden pepsin ince bağırsağa geldiğinde niye uğradığını şaşırıyor. Lan bura neresidir diye. Ya ben nereye geldim? Abi mide ne güzeldi diyor ve yapısı bozuluyor pepsinin arkadaşlar. Bozulmasaydı ince bağırsağımızı dağıtırdı. Çünkü ince bağırsağımız mide kadar arkadaşlar e, mukozası kalın, mukozası kullanışlı değil. Bu yüzden e, pH değişimlerinin enzimlerin yapısına bozulması aslında bazı noktalarda iyiye dalalettir sevgili arkadaşlar. Burada bir notumuz var. Asitlerin ve bazılarının organik olanları da vardır. Mesela sitrik asit, laktik asit organik asitlerdir. Adenin, timin, guanin, sitozin organik bazlardır. Yani biz asitler ve bazları her ne kadar inorganik bileşikler içerisinde anlatsak da asitler ve bazların organik olanları da mevcuttur. Dedikten sonra arkadaşlar tuza bakalım. Tuz nedir? Asitlerle bazların nötrleşme tepkimelerine girmesi sonucu veya nötralleşme tepkimelerine girmesi sonucu meydana gelen moleküllerdir. En bilinen asit baz tepkimesi hidroklorik asitle sodyum hidroksitin arkadaşlar tepkimeye girmesi sonucu sodyum klorür tuzunun oluşmasıdır. Öğrencinin kafasında şöyle bir genelleme var. Tuzlar nötrdür. Hayır arkadaşlar. Asidik tuz da vardır, bazik tuz da vardır, nötr tuz da vardır. Yani tuzlara nötr demeyin abicim. Asitle baz birleşti, hadi bakalım biz nötrleşelim. Yok böyle bir şey. Kimyacıya sordum öyle dedi. Ben de onun yalancısıyım arkadaşlar. Tuzların belli bir yoğunlukta insanda bulunması gerekli. Niye? Metabolik faaliyetlerde kullanılıyor. Çünkü biz mineralleri tuz şeklinde alıyoruz. Ancak tuzların fazla miktarda alınması kalp, böbrek rahatsızlıklarına ve kan basıncının yükselmesine, yani yüksek tansiyona sebep olabilir arkadaşlar. Tampon bileşik nedir? Tampon bileşik nasıl arabanın tamponu sizin bir yere çarptığınızda darbeyi emerek hem arabanın hem de sizin zarar görmenizi engelliyorsa, tampon bileşikler de sizin özellikle kanınızda bazı maddelerin, bazı moleküllerin miktarı artıp pH'i bozduğunda tampon bileşikler devreye girerek hasar azaltıyor arkadaşlar.
En bilinen tampon bileşiklerden birisi arkadaşlar karbonik asittir. Sizin kanınızın pH'i yükseldiğinde, kan pH'i yükseldiğinde ne artar arkadaşlar? Kan pH'i yükseldiğinde H artı azalır. O zaman kan pH'i yükseldiğinde H artı azalmışsa bizim amacımız H artıyı arttırmak değil midir? Evet. O zaman ne yapacağız? Karbonik asit bikarbonat artı H artıya dönüşecek. Dolayısıyla H artıyı arttıracağız ve pH'i dengelemiş olacağız. Veya kan pH'imiz düştüğünde, kan pH'imiz düştüğünde asitliğe kayacak. O zaman ne olacak? H artı artmış olacak. Ama bizim dengelenmesi gerekiyor. Bu sefer de H artı ile bikarbonatı birleştireceğiz ve H artıyı ne yapacağız arkadaşlar? Azaltacağız ve yine ne olacak arkadaşlar? Denge kurulmuş olacak. İşte bu tarz dengeyi sağlayan moleküllere biz tampon bileşik diyoruz. E, proteinlerde anlatacağımız amino asitler de asite karşı baz, baza karşı asit özelliği gösterdiği için amfoter özelliklidir ve bu sebeple amino asitler de tampon bileşiktir arkadaşlar. Dedikten sonra videomuzu sonlandıracağız. Hepinize iyi çalışmalar.